Hoş geldiniz. Yine bir canlı yayınla sizlerleyim. Yusuf hoş geldin. Aleykümselam. Yusuf nasılsın canım, iyi misin? Arkadaşlar Beşiktaş konuşacağız. Son gelişmeleri <coughs> konuşacağız. Transfer gelişmelerine değineceğiz. Forvet konusuna değineceğiz. Dilimiz döndüğünce Beşiktaş konuşacağız. Bir kusurumuz olursa affola. Sonradan arkadaşlar bu videoyu izleyen arkadaşlar için 3-4 dakika 5 dakika bekliyoruz. Yani canlı yayın bittikten sonra videomuzda yine izlendiği için sonradan gelip bu videoyu izleyen arkadaşlar 3-4 dakika ileri sarabilirler sıkılmamak için. Çünkü canlı yayını başlattıktan sonra 3-4 dakika, yeri geliyor 5 dakika bekliyoruz biraz çoğalmak için. Onu şimdiden söyleyeyim, kusura bakmayın. Dün canlı yayın açamadık. Aleykümselam Yusuf, hoş geldin kardeşim. Dün canlı yayın açamadık. Seçim vardı. Onun için dün canlı yayın yapmadık. Bugün bir canlı yayın açayım dedim. Beşiktaş'ta transfer gelişmelerini konuşacağız. Forvet konusuna değineceğiz. Son gelişmeler sizlere dilim döndüğünce aktaracağım. Yusuf sağ ol kardeşim. Sen nasılsın? İyiyim ben, teşekkürler. Sen nasılsın? Sen de iyisindir inşallah. Bugün PFDK kararları açıklandı. Yani PFDK'ya sevkler açıklandı. Skandal. Yani Türkiye Futbol Federasyonu ne şiş yansın ne kebap yansın diye bir PFDK'ya sevkler yapmış. Fenerbahçe'den birçok oyuncu ismi yok. Trabzon'da sadece Egemen Korkmaz ve Trabzonspor sevk edilmiş. Fenerbahçe'den Batshuayi olsun, Mert Müldür olsun, Mert Hakan olsun, kalecileri olsun, İrfan, yani birçok oyuncu Fenerbahçe'den yok. Cezalar da yani PFDK'ya sevklerdeki cezalara bakarsanız 1 ile 3 maç arası. Yani şu an Türkiye Futbol Federasyonu öyle bir şey yapmış ki ne şiş yansın ne kebap yansın, iki tarafı da üzmeyeyim diye PFDK'ya sevk etmiş. Ben bunu arkadaşlar ta maçtan, yani maçın bitenirse 3 hafta oldu. Geçen hafta söylemiştim. Seçimden sonra PFDK'ya sevkler açıklanacak. Seçimden sonra bunlar açıklayacak demiştim. Türkiye Futbol Federasyonu. Aynen de öyle oldu. Dün seçim bitti. Bugün sevkler yapıldı. Çünkü seçimden önce yapsalardı belki de biraz daha fazla oy kaybederler diye. Yani ülke ne hale gelmiş açık söyleyeyim. Futbolun içine de tam köküne kadar siyaset girmiş durumda.
Yeni gelen dostlar hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Arkadaşlar transfer gelişmelerini konuşacağız. Forvet konusunu konuşacağız. Beşiktaş'taki son gelişmeler dilim döndüğünce aktaracağım. Yeni gelen dostlar bir beğeni yaparsanız sevinirim. Dün canlı yayın yapmamıştık. Bugün bir canlı yayın yapayım dedim. Dün çünkü ülke genelinde bir seçim vardı. Seçimde de gerek Beşiktaşlılar gerek Fenerbahçeliler iyi bir ders verdi, açık söyleyeyim. Ben zaten burada yayınlarda da dile getirmiştim. Kendi hesaplarımdan, sosyal medya hesaplarından da dile getirmiştim. Beşiktaş taraftarı ve özellikle Fenerbahçe taraftarı seçimde iyi bir ders verecek demiştim. Aynen de öyle oldu. Çünkü Trabzon Büyükşehir Belediye Başkan adayının geçen hafta yaptığı açıklama hem Beşiktaş hem Fenerbahçe'yi şikeci olarak suçlaması. Özellikle Beşiktaş taraftarı çok büyük tepki göstermişti. Fenerbahçe taraftarı da tepki göstermişti. Bizler de burada zaten tepkimizi göstermiştik canlı yayınlarda. Gerekli dersi de 31 Mart'ta yani herkes gerekli dersi alacak demiştik. Dün de öyle oldu. Herkes gerekli dersi umarım almıştır. Konumuz siyaset değil ancak dünkü sonuçlardan daha açık söyleyeyim. Son derece mutluyum. Sevinçliyim. Onun için dün canlı yayın yapmamıştık. Yeni gelen dostlar bir yayınımızı beğenirse daha Patrik Schick kimin gündeminde? Patrik Schick Beşiktaş'ın gündeminde. Başka kulüplerin de devrede olduğu haberleri geliyor. Yusuf, onu söyleyeyim. Beşiktaş şartları zorlayacak. Onu söyleyeyim. Dün Icardi'ye oy verdiler ya. <laughs> Versinler. Galatasaraylar zaten. Onların hangi tarafa verdiği belli. Yusuf. Pardon. Beşiktaş'ta arkadaşlar gündem dediğim gibi transfer. Yeni gelen dostlar bir yayınımızı beğenir misiniz? Yeni gelen dostlar hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Bir yayınımızı beğenir misiniz? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şu an Beşiktaş'ın gündeminde forvet konusunda 3 isim ön planda. Yani forvete mevkisi için 3 isim şu an ön planda. Bu isimleri sizlerle paylaşacağız. Bu isimleri değerlendireceğiz. 3 isim şu an ön planda. Bu isimler öne çıkmış durumda. Bunları sizlerle paylaşacağım.
Zaten bunu haberini geçen haftada hafta içi de vermiştim bu isimleri. Weghorst'u yeniden mi getirecekler? Ona da geleceğim. Yusuf, Weghorst Trabzon haberler de var. Ona da getireceğim. Onu söyleyeceğim. Yeni gelen dostlar bir yayınımızı beğenir misiniz? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bunu haberi geçen hafta da vermiştim. Forvet'te arkadaşlar şu an yani Hollanda AZ Alkmaar forması giyen Yunan golcü Vangelis Pavlidis. Şu an ismi onun ön planda. Bunu hafta içinki yayında da dile getirmiştim. Birinci sırada şu an o var. AZ Alkmaar formasıyla 27 maça çıktı bu sezon. 24 gol kaydetti. Yunan forvet. Onu söyleyeyim. Güncel piyasa değeri arkadaşlar 22 milyon euro. Şu an AZ Alkmaar'da sözleşmesi 2025'te bitiyor. Vangelis nasıl bir oyuncu? Yusuf şöyle söyleyeyim. Ben hiç izlemedim, açık söyleyeyim. İzlemediğim bir oyuncu ile ilgili de burada yani iyi demek de yanlış, kötü demek de yanlış. İstatistiklerine baktığın zaman iyi duruyor. 27 maçta 24 gol kaydetmiş. Yunan forvet. Ben 27 yaşında olacak. 27 yaşında. Genç bir oyuncu. Şu an Beşiktaş'ın gündeminde. Yine bir süredir bu haberi ilk zaten ben bu haberi bir ay öncesinden neredeyse vermiştim arkadaşlar. Patrik Schick haberi, Leverkusen forması giyen şu an Beşiktaş'ın gündeminde ikinci sırada. Yani bunlar 3 oyuncu var şu an forvet konusunda. Patrik Schick, Pavlidis ve Weghorst. Patrik Schick arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Leverkusen'in sezon sonu yani kiralık olarak başta kiralık olarak düşünülüyor. Kiralık olarak gönderir mi göndermez mi, bonservis sorunu çözülür mü? Onu bekleyip göreceğiz. Ancak şu an Beşiktaş'ın gündeminde ciddi bir şekilde ilgileniyor Beşiktaş. Sezon sonu bu oyuncuyu transfer etmek istiyor. Menajerlerinden gelen ilk tepki olumlu. İki oyuncuyla da ilgili. Hem Pavlidis hem Patrick Schick'in yani menajerlerinden gelen ilk tepki olumlu. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar 2-3 gündür Weghorst haberleri çıkıyor. Weghorst'un Beşiktaş'a haber gönderdiği, Beşiktaş'a tekrar dönmek istediği haberleri çıkıyor. Onu söyleyeyim. Sezon sonu tekrar Türkiye'ye, Beşiktaş'a gelmek istediği şu an aktarılıyor. Aslında Trabzon'da yani 2-3 gündür Trabzon haberleri de çıkıyor. Bunu da söyleyeyim. Hem Beşiktaş hem Trabzon haberleri çıkıyor.
Şu an kendisi zaten Hoffenheim'da kiralık oynuyor. O mutsuz, yeterince şans da bulamıyor. Eski gücünde de değil. Onu söyleyeyim. Ancak Beşiktaş haber gönderdi. Tekrar Beşiktaş'a dönmek istedi, şu an konuşuluyor. Yine bugün, yani bu aslında geçen hafta da bunu değinmiştik. Bu konuya girmiştik. Emirhan İlkhan. Emirhan İlkhan'ın da arkadaşlar Beşiktaş'a sezon sonu tekrar gelebileceği şu an iddia ediliyor. Ulusal yani basında da bu çıktı. Hatta A-Spor'da da bunun haberi yapılmıştı. Bugün mü dün yapılmıştı bu haber. Biz aslında ta geçen hafta ben bu haberi vermiştim. Ben açık söyleyeyim. Ben gelmesine pek de sıcak bakmıyorum. Çünkü para için Beşiktaş'ı terk etti. Fenerbahçeli bir menajeri var. Basketbolcu. Sözleşmesine madde koydurmuştu. 5 milyona falan İtalya'ya gitmişti. İtalya'da umduğunu bulamadı. Tekrar Türkiye'ye geldi. Şu an Başakşehir'de forma giyiyor. Yani gittiği takımlar Beşiktaş'tan çok büyük takım mı? Çok pişman. Ancak son pişmanlık fayda etmez, onu söyleyeyim. Ben bu transferi işte sıcak bakmıyorum. Kendisini eleştirmiştim de. Ben olumlu bakmıyorum. Onu net söyleyeyim. Beşiktaş'ı yarı yolda koyan, para için Beşiktaş'ı satan, açık ve net söyleyeyim, oyuncunun bize gereği yok. Yani 2-3 gündür bu sosyal medyada olsun, ulusal basında Emirhan İlkhan'ın tekrar Türkiye'ye gelebileceği şu an konuşuluyor. Hatta A-Spor bunun haberini de yapmıştı. Dün yapmıştı. Ben bunu gerçi geçen hafta sizlere vermiştim. O gün de yayında söylemiştim. Ben bu transfere sıcak bakmıyorum. İnşallah olmaz demiştim. Şu an yani Beşiktaş forvet konusunda 3 oyuncu şu an ön planda. Weghorst, Patrik Schick ve Pavlidis. Vangelis Pavlidis Yunan forvet. Şu an bu 3 oyuncu Beşiktaş'ın gündeminde arkadaşlar. Leverkusen forması giyen Patrik Schick yani öncelik kiralık burada. Kiralık olmazsa bonservis. Bonservis de burada ne kadar olacak? O da soru işareti. Yine Yunan forvet Vangelis Pavlidis, onun da haberini zaten geçen hafta yine vermiştik. Bunlar şu an Beşiktaş'ın gündeminde.
Joe Worrall yine arkadaşlar, Joe Worrall'la ilgili İngiltere'den talipler olduğu konuşuluyor. Ben zaten Joe Worrall zaten kiralık. Sezon sonu büyük ihtimalle zaten Joe Worrall'la devam edilmeyecek. Yollar ayrılacak. Onu söyleyeyim. Teknik direktör de zaten büyük ihtimalle teknik direktör de yani şu an ortada %50 %50 diyeyim. Ancak Türkiye Kupası'nı kaybederse %99 gider. Onu da söyleyeyim sizlere. Gönderilecek isimler belli oldu diye yani yine 2-3 gündür bu isimler konuşuluyor. Bu isimleri aslında o gün ben yayında da söylemiştim. Birçok isim var burada. Hatta Svensson ismini bile vermiştim o gün. Svensson'la bile sezon sonu tekrar yollar ayrılabilir demiştim. Neden transfer oldu onu da hala anlamış değilim. Başakşehir maçı hazırlıkları devam ediyor Beşiktaş'ta. Cenk Tosun'un sezon sonu Türkiye'den veya yurt dışına gideceği şu an konuşuluyor. Özellikle yani Trabzon haberleri çıkıyordu, onu söyleyeyim. Salih'le beraber. Abi erken gelmesin. Yusuf, ben de öyle düşünüyorum yani gelmesin. Yine arkadaşlar Beşiktaş hem Beşiktaş hem Trabzon hem Fenerbahçe bu üç takımın ismi geçiyor. Şu an yani Kolombiyalı Yıldız Juan Cuadrado, bunun ismi şu an konuşuluyor. Onu da söyleyeyim. Acaba pek buna sıcak bakmıyorum. Yani olacağına da pek ihtimal vermiyorum. Onu da belirteyim. Bu haberler yani kesin olmadığı için bu haberleri sizlerle fazla paylaşmıyorum. Çünkü yani ben olma ihtimalini düşük görüyorum.
Yine arkadaşlar 3-4 gündür, hatta bunu gel çok yayında da söylemiştim. Karabağ forveti Juninho ismi de ön planda. Juninho'nun da bir süredir Beşiktaş ismi anılıyor. Hatta menajerinden açıklama, yani oyuncudan açıklama gelmişti. Menajerin bu konularla ilgileniyor diye. Sezon sonu yani Juninho da olabilir. Özellikle şu an yani Karabağ'da çok iyi bir performans sergiliyor. Leverkusen maçlarında, UEFA maçlarında, Leverkusen maçlarında da her iki maçta da çok iyi oynamıştı. Ben oyuncuyu da beğenmiştim. Bunun da şu an yani 3-4 gündür neredeyse bu haberler ön planda. Bir de arkadaşlar bugün yine son dakika Türkiye Süper Kupa maçı için yani Beşiktaş Başkanı'na da davet edildi. Federasyon tarafından Beşiktaş Başkanı Sayın Hasan Arat'ın maça gitmeyeceği şu an aktarılıyor. Yani daveti kabul etmedi. Çok doğru yapıyor. Federasyonun bütün davetlerini geri çeviriyor. Geçen hafta, 2 hafta önce yani yemeğe de davet edilmişti. Yemeğe de gitmemişti, katılmamıştı. Berghuis yine isimler ön planda. Yani arkadaşlar Beşiktaş'ta gelecek sezon için birçok şu an isim ön planda. Abi ne maçı? Süper Kupa maçı Yusuf. Süper Kupa maçı var ya, Fener'le Galatasaray maç arasında. O maça davet edildi. Ancak Hasan Arat'ın davete icabet etmeyeceği, davete katılmayacağı şu an aktarılıyor. Onu söyleyeyim. Beşiktaş'ta dediğim gibi arkadaşlar şu an 3 oyuncu ön planda. Patrik Schick, Pavlidis ve Weghorst. Weghorst'un özellikle Beşiktaş'a haber gönderdi. Tekrar Türkiye'ye, Beşiktaş'a gelmek istediği aktarılıyor. Weghorst'ta ancak Trabzon haberleri de ön planda, onu da söyleyeyim. Bugün aslında hiç halim de yok nedense.
Mesela arkadaşlar sizler ne düşünüyorsunuz? Bu Weghorst, Emirhan İlkhan, Patrik Schick ve Pavlidis, bu oyuncular hakkında sizlerin düşünceleri neler? Vangelis Pavlidis Yunan forvet. AZ Alkmaar forması giyiyor. İyi yapıyor. FRGS maçına oynamak istemedi oyuncular ya. Bilmiyorum Yusuf. Şu an yani bir de yani koltuğu bir türlü bırakmıyor. Herkes istifaya davet ediyor. Bütün kulüpler istifasını istiyor. Adam bir türlü koltuktan inmiyor, bırakmıyor. Yani gider mi gitmez mi? Bugün yine Trabzon'dan açıklama vardı. Sert bir açıklama. İstifaya davet ediyor. Çünkü yani bu PFDK sevklerine tepki gösteriyor. Yani PFDK sevkleri de arkadaşlar çok saçma. Atilla hoş geldin kardeşim. İyi akşamlar. Ya aslında bugün hiç nedense bir durgunluk da var üzerimde. Atilla nasılsın kardeşim? Osayi, Oosterwolde, İrfan Can. Yani 3 futbolcu neredeyse sevk edilmiş. Başka Fener'den oyuncu yok. Birçok oyuncu olaya karışmıştı. Mert Müldür, Mert Hakan, Batshuayi, kalecileri, yedek kaleci İrfan. Yani bu oyuncuların hiçbiri yok. Koridorlarda yine olaylar olduğu söyleniyordu. Onlarla ilgili sevkler yok. Yani hiç sevk etmeselerdi bence daha iyi yaparlardı. Onu söyleyeyim. Abi hiç kimse de hiç kimse. <laughs> İnsanlar durgun Yusuf. Ben bile şu an durgunum. Nedense bilmiyorum. Bugün hiç bir durgunluk var üzerimizde. Atilla aynen ya. Bilmiyorum Atilla, biraz durgunluk var. Hiç konuşmaya açık söyleyeyim. Sanki bir halsizlik var üzerimde. Seçimden dün yorulduk evet.
Bilmiyorum, şöyle bir halsizlik var üzerimde. Kapatalım mı, ne yapalım bilmiyorum, hiç konuşmaya <laughs> kusura bakmayın, sanki mecalim yok. Bir halsizlik var. Bir şey de yemedim ya. Bir ekmek, bizim buralarda yani normal pide ekmek, Antep ekmeği fırında. Yani ondan bir tane somun olarak dirsek, yani onun da yarısı. Doğru düz bir şey de yemedim. Biraz bilmiyorum, bir halsizlik, durgunluk var. Zor sanki konuşuyorum. Yapacağım onu Atilla. Bilmiyorum hiç onu bile şu an yani hiç takatım yok gerçekten de. Ne olmaz arkadaşlar, bitirelim yayını. Yarın yaparız. Bir de arkadaşlar yani gelişme de yok şu an. Yani dediğim gibi 3 futbolcu ismi de zaten ve hep verdiğim haberler. Sizler de yormak sıkmak da istemiyorum. Bunun için yani doğrusu yayını da fazla açmıyorum. Hep çünkü aynı haberler dönüp dolaşıp tekrarlıyoruz. Aynen Atilla. Weghorst, Patrik Schick ve Pavlidis haberleri var. Emirhan İlkhan haberleri var. Ben Emirhan İlkhan'a zaten sıcak bakmıyorum, onu söyleyeyim. Arkadaşlar kusura bakmayın, gerçekten bugün hiç konuşmaya şeyim yok. Bir halsizlik üzerimde, bir yorgunluk mu diyeyim. Neden böyle oldu bilmiyorum. Bir halsizlik, bir yorgunluk var. Beşiktaş'ta da açık söyleyeyim bir gelişme de yok. Yani bu üç oyuncu dışında bir gelişme de yok. Transferde de şu an yani şu futbolcu, bu futbolcu diyenler de arkadaşlar net söyleyeyim sizleri kandırıyor izlenmek için, reyting alabilmek için. Ben zaten sizlere gerekli doğru haberleri hep veriyorum. Vermeye de devam edeceğim. Bu haberler de zaten Patrik Schick haberini de Pavlidis haberini de ilk ben verdim. Hatta Patrik Schick'i bir ay önce vermiştim. Şu an ulusal basın yeni yeni veriyor. Bir gelişme olduğu zaman sizlere zaten aktarıyorum. Onu söyleyeyim. Bugün arkadaşlar böyle olsun. Sonra yine müsait olursam, eğer kendimde olursam bir yayın açarım. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça Atilla sağ ol kardeşim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.